İdrar sistemi böbrek, böbrekten sonra idrarı idrar kesesine taşıyan üreter denilen idrar kanalı ve idrar kesesi yani mesaneden oluşmaktadır. İdrar sistemindeki taşlar en çok bildiğimiz böbrek taşlarıdır ve üreter taşlarıdır. Ancak idrar kesesi içinde de mesane taşı olabilir. Mesane taşının oluşmasının en önemli sebebi idrarın mesaneden tamamen boşaltılamamasına bağlı olarak mesanede kalan idrar içindeki tuzların çöküp taşı oluşturmasıdır. Yani mesane taşında asıl sebeplerden bir tanesi idrarın tam boşaltılamaması, yani idrarın atımını engelleyen bir sorunun olmasıdır. Ancak biz yine de mesanedeki bu idrarın boşaltılmasını engelleyen durumu ilaçla tedavi ederken ciddi klinik belirtilere yol açan, ki bunlar ne olabilir? Devamlı idrara çıkma isteği, idrar yaparken şiddetli yanma ve idrarda kanama. Bunlara neden olan mesane taşlarını da idrar kanalından girip holmium lazer yöntemiyle veya holmium lazer kullanarak rahatlıkla kırar ve tamamen mesaneden temizleyebiliriz.